Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik yemek listemden makarna yapıyoruz. Ben uzun zamandır sosunu bu şekilde yapıyorum ve çocuklarım çok seviyorlar. Ben de bayılarak yiyorum. Makarnayı harçlama kısmı bildiğimiz gibi tenceremizin içerisine suyu alıp altını yakıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine tuz ve yağ ekliyoruz birazcık. Bu makarnaların birbirine yapışmasını önlüyor. Bu işlemi yaptıktan sonra soğuk suya tutmanıza gerek yok makarnaları. Makarnanın haşlanma süresi de 8-12 dakika arasıdır. Ocağın açıklığına, kısıklığına göre değişebilir. Makarnamız haşlanırken gelin biz de sosumuzu yapalım. Bir paket makarnaya 1,5-2 domates rendeliyoruz. Böyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı alıyoruz ve ben yarım bulyon kullanıyorum. Tavuk bulyon. Bazen içerisine krema da katıyorum. O da çok güzel oluyor. Şimdi krema katmadım. Salçasını ve az da sıvı yağ ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Güzelce kavrulduktan sonra makarnamızı süzüyorum ben bu arada. Sonrasında içerisine çok hafif böyle çay kaşığı kadar tuz da ekliyoruz. Ve nanesini atıyorum. Başka baharat kullanmak istemiyorum. Bunu da makarnamıza kattıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Eğer kullandığınız salça çok tuzluysa sosuna tuz koymanıza gerek yok. Çünkü harçlarken koyduğumuz için çok tuzlu olabilir yani. Bu şekilde yapıyorum. Kanalıma abone olun. Yorumlara bir tane makarnacı arkadaşınızı etiketleyin.